Naruto'yu sever misiniz? Ben bayılırım. Bugün sizlere Konohagakure'nin yetim ve dışlanmış çocuğu Uzumaki Naruto'nun nasıl bir efsaneye dönüştüğünü anlatacağım. Başlayalım mı? Naruto'nun hikayesi aslında daha doğmadan önce başlıyor. Obito, yani o iblis herif, hain planlarıyla köye saldırıyor. Annesi Kushina ve babası Minato, evet, o efsanevi 4. Hokage olan babası. Hayatlarını köy için feda ediyorlar. Ve sonra Naruto daha bebekken içine Kyuubi mühürleniyor ve hayatı sonsuza dek değişiyor. Düşünsenize, köydeki herkes ona sadece o canavarın taşıyıcısı gözüyle bakıyor. İnsanlar ondan korkuyor, dışlıyor, hatta hor görüyor. Bu yüzden çocukluğunu yalnız ve dışlanmış bir şekilde geçiriyor. Hadi soralım, hak ediyor muydu? Kesinlikle hayır. Ama Naruto pes etmeyen bir karakterdi. Ninja Akademisi'ne başladığında işler değişti. Sasuke Uchiha, Sakura Haruno ve tabii ki öğretmenleri Kakashi Hatake ile birlikte takım 7'yi oluşturdu. Evet, işte Naruto'nun ilk defa gerçek dostluklar kurmaya başladığı zamanlardı bu. Düşünsenize, o zamana kadar kimse ona adam akıllı bakmıyordu. Bir anda dostlarıyla bir takım oldu. Sasuke'yi rakip olarak görse de bir yandan ona kardeş gibi bağlıydı. Rivalite de burada başlıyor zaten. Sonra bir gün Sasuke o lanet olası Orochimaru'nun peşinden gitmeye karar verip köyü terk etti. Naruto bunu bir türlü kabul edemedi. Sasuke'yi geri getirmek için ne gerekiyorsa yapmaya yemin etti. Ve böylece Naruto'nun efsanevi antrenman dönemi başlamış oldu. Jiraiya ile beraber yeni teknikler öğrenmeye başladı. Sage modu geliştirdi, Rasen Shuriken ve bir sürü güçlü tekniği de öğrenmiş oldu. Naruto'nun karşılaştığı en büyük tehditlerden biri ise Akatsuki'ydi. Özellikle Pain'le olan savaşı Konoha'yı neredeyse yerle bir etti. Ama Naruto, evet Naruto, onu yendi ve köyü kurtardı. Pain'in acı felsefesini altı üst etti ve köylülerin gözünde bir kahraman oldu. Bu savaş Naruto'nun ne kadar büyük bir lider olacağını da kanıtlamış oldu. Bir kahraman oldu. Kimse artık ona küçümseyerek bakmadı. Herkes onu saygıyla anmaya başladı. Chunin sınavları mı? Aa, burası Naruto'nun ilk büyük patlama anı. Rakipler zor, dövüşler efsane. Ama asıl büyük an Gaara ile dövüştüğü zamandı. İkisi de Jinchuriki, yani içlerinde kuyruklu canavarlar var. Gaara da aslında Naruto gibi trajedilerle büyümüş biriydi ama adam tam psikopattı. Naruto Gaara'yı yendikten sonra sadece bir dövüş kazanmamıştı. Aynı zamanda kendi karanlık tarafıyla da yüzleşmiş oldu. Sonunda 4. Büyük Shinobi Savaşı'nda Naruto, Obito, Madara ve bir sürü düşmanla karşılaştı. Bu savaşta Naruto'nun karakteri, gücü, azmi zirveye çıktı. Ama zirve neresi derseniz Sasuke ile yaptığı son dövüştür. İki dost, iki rakip, iki farklı kader. O dövüş her şeyi açığa çıkardı. Ama nihayetinde Naruto o çok sevdiği kardeşini kurtarıp köye huzur getirdi. Ve sonunda Naruto'nun o hep hayalini kurduğu Hokage olma yolculuğu nihayet tamamlandı. Naruto sadece güçlü bir ninja değil, aynı zamanda tüm köyün kahramanı oldu. Başardıklarıyla herkesin kalbine taht kurdu. İyi ki Hokage oldu diyoruz, değil mi? Naruto'nun hikayesi aslında bir pes etmeme hikayesi. O ne zorluklardan geçti, ne badireler atlattı bu adam. Dostluğun, azmin ve inancın gücüyle efsane oldu. Onun hikayesinden öğrenecek çok şey var. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kantei ile kalın.